Diyarbakır doğumluyum. Burada okudum, burada öğretmenliğe başladım. Ve 2016 yılında 22 yıllık meslek hayatımın sonunda ihraç edildim. İhraç sebebi tam olarak bilinmemekle beraber, yani bize çünkü şu anda hiçbir daha komisyonda devam ediyor soruşturmamız, mahkeme sürecimiz de yok. Tam olarak bilinmemesine rağmen işte bize atfedilen işte sendikal eylemlerin için katıldınız 29 Aralık gibi. Niye savaş değil de barış dediniz? Niye iyi bir öğretmen oldunuz? Ben öyle düşünüyorum. Bunun için ihraç edildik. Öğrencilerimi çok özlüyorum çünkü ben öğretmenliği ve okula gitmeyi çok seviyordum. Öyle diyeyim size. O yüzden çok özlüyorum öğrencilerimi. Ya duygusallaşmamak zaten çok zor. Bir okulun önünden geçerken veya kendi okulumun içinden önünden geçerken birdenbire çok yabancılaştığınızı görüyorsunuz. Sanki orada da o kadar çok emek veren siz değilsiniz, giden hiç siz olmadınız. Birdenbire sizden alındı, koparıldı ve yok oldu. Şey bir varmış bir yokmuş gibi çok acıtıyor. Yani beni çok acıtıyor, öyle diyeyim. Göreve döneceğime inanıyorum. Çünkü bu ülkede herhalde en onurluca, en dürüstçe ve en iyi şekilde öğretmenliği yapan kişilerden biriyim. Hiçbir şekilde bana atfedilen hiçbir suçu, hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Kesinlikle de bir gün döneceğime inanıyorum. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa bir başka gün kesinlikle. Hiç korkmuyorum, hiç korkmadım. Ben 94 yılında göreve başladıktan sonra 95'te Eğitim Sen'e üye oldum. Hala Eğitim Sen'de yönetim kadrosundayım. Bu yıl yönetime girdim. Eğitim Sen İkinoğlu kadın sekreteriyim. Çalışmaya devam edeceğim, mücadelemi devam edeceğim. Hiçbir şekilde de korkmuyorum bundan, korkmayacağım da. KHK'lılar direnecek, güçlüyüz, beraberiz. Ben şuna inanıyorum. Biz eğer inanırsak, direnirsek ve devam edersek mücadelemize kesinlikle hiçbir şekilde yalnız kalmayacağız. Yalnız değiliz, beraberiz ve çok güçlüyüz. O yüzden de devam, yolumuza devam diyorum. Ya KHK'lılar aslında bir bölüm KHK'lı kendini iyi anlatıyor. Biz Eğitim Sen olarak, Eğitim Sen'den özellikle ihraç edilen arkadaşlar olarak kendimizi iyi ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Birçok alanda, birçok açıklamada, her yerde olduğumuzu, kendi ailemize, çevremize, öğrencilerimize, herkese anlatabildiğimizi düşünüyorum ve o yüzden de çok destek alıyoruz. Ben ailemden hiçbir olumsuz, çevremden, komşularımdan aksine bu yönlü beni hep el üstünde tuttular, gereken desteği ve dayanışmayı gösterdiler. Devam da ediyorlar. Ama bir grup maalesef KHK'lı arkadaşlar kendilerini çok izole ettikleri için, Korktukları için, eve kapandıkları için ve şimdi bir şey olmasın, yani bana daha fazla bir şey olmasın dedikleri için daha büyük mağduriyetler yaşadılar ve yaşamaya da devam ediyorlar. Oysa biz beraber olmuş olsaydık, yani diğer bütün ihraç edilen önce beni şey yapsın, yargılasın, mahkemeye çıkarsın, bir problem varsa beni TC adaletiyle, gerçek adaletle yargılasın, ardından gelsin bana. Maalesef biliyorsunuz 100 bin üzerinde bir insan ihraç edildi. 150 bine yakın insan. 150 bin kişi demek 1 milyon insan demekti. 1 milyonu biz görmedik. Yani onun etkisini görmedik bu ülkede. Oysa insanlar yani bu etkiyi görmek istiyordu ciddi anlamda. Ve rahatlıkla dönebilirdik. Daha hızlı dönebilirdik. Daha iyi dönebilirdik diye düşünüyorum. Ya bu sistemde hayır. Şu anki hükümetle hayır, şu anki politikalarla hayır, şu anki muhalefetle maalesef hayır diyorum. Bunun olabilmesi için gerçekten gerçek adaletin, adalet herkese lazım. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Ve herkesin hele bu süreçte, bu pandemi sürecinde, bu zor koşullarda herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Vallahi bizde Kürtçe'de bir şey var söyleniyor. Ah ah diyor, ezbum hah gibi bir şey. Yani onları gördüğümde, onları arkadaşlarımızdan da var. Yakın süreçte gözaltına alınan arkadaşlarımızda da hem çocuğu olan hem hamile olan arkadaşlarımız gözaltına alındı. Şu anda cezaevinde olan anne olan çok arkadaşımız, dostumuz da var. O kadar büyük bir yaradır ki benim için. Yani tarif edilmez bir şey. Bir anneyle bir çocuğun o dört duvar arasında yaşaması veya hamile bir arkadaşımızın orada o koşullarda yaşaması, devam etmesi değil bütün tutsaklar için yani çok zor bir süreç. Ama maalesef bunu aşmamız o kadar zor ki işte bunun içinde ortak hareket etmemiz gerekiyor. Mücadeleye gerçekten her alanda, yani tacizcisi, tecavüzcüsü sokaklarda dolaşırken şu anda maalesef annelerin içeride olması kanayan büyük bir yaramız. Ya inan ki sözün bittiği yerdir. Bugün cezaevi koşullarını iyi biliyoruz. Yani süt, mama ihtiyaçları bile tam olarak karşılanamayan, verilmeyen, yeterli derecede besin alamayan, meyve alamayan, sebze, taze sebze meyve yiyemeyen çocuklar büyüyor orada.
Ne diyebilirim? Yani yanlarında olmak demek sadece sözle bitmiyor. Onlarla farklı şekilde dayanışmak gerekiyor. Zorlamak gerekiyor. Maddi manevi aslında bu tür durumlarda bu arkadaşlarımızın ve kadınların kesinlikle yanında olmamız gerekiyor el birliğiyle. Ancak bu şekilde bazı şeyler çözüm olabilir. İşte kurumların devreye girmesi, ciddi anlamda bununla ilgili büyük kampanyaların yapılması gerekiyor. Bu çocukların kesinlikle cezaevinde büyümemesi lazım. Böyle bir şey yok. Yani biz 3 yaşında biliyoruz ki alt bellek, 3 ile 6 yaşında üst bellek oluşuyor bir çocukta ve bu çocuk 6 yaşına kadar eğer o cezaevi koşullarında yaşıyorsa yarın öbür gün neden diye sorduğunda bizim ona verebilecek hiçbir cevabımız maalesef yok. Ya eşim aslında eşim bizden önceki bir problem nedeniyle ihraç edildi, yani atıldı işten. Ama bu süreci beraber yaşadık. O mahkemesini falan açabildi ama maalesef geri dönemedi. Tabii o süreçte biz ekonomik anlamda çok zorlandık. Evimizi sattık, işte onunla geçinmeye çalıştık. Ailemizin desteğiyle hala yürüyor. Birçok şey, işte bebeğimiz oldu bu arada. Onun ciddi anlamda, ekonomik anlamda büyük şeyleri var biliyorsunuz. Zar zor yürüttüğümüz bir yaşam. Ama yine de mutluyuz. Çünkü hiçbir şekilde yani geri adım atmadık ve devam ediyoruz.